Buradan çıktın mı?
Nereye gidiyorsun Defne?
Buraya sana gidiyorum.
Markete mi geldin sen?
Evet.
Bir sürü şey almışsın.
Hı hı.
Değil mi?
Evet, sonra eve gideceğiz.
Eve gideceğiz değil mi? Hadi dön bak. Buradan böyle gel. Bana doğru dön.
Eve gidiyoruz.
Neler alacağım buradan Defne?
Ben almayacağım. Çünkü bu ne?
Buradan bir şeyler alalım mı? Hadi ne alacağız?
Şuradan istiyorum.
Ondan mı istiyorsun?
Evet.
Hadi alalım.
Hı.
Aldık.
Market var burada.
Evet.
Annemi bulalım mı?
Anneyi bulalım.
Evet, annem nerede?
Bakalım. Bu tarafa doğru dönmemiz gerek.
Burada.
Bekle. Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Gel. Kenarda dur.
Burada.
Hı. Şimdi döneceğiz, tamam mı? Böyle dönelim. Sen olduğun yerde dur. Böyle böyle. Evet. Şimdi gel. Sen nasıl ittiriyorsun bunu ya? Hı?
Çalmıyorum diye.
Evet, hiç çarpmıyorsun hem de. Değil mi?
Çalacaksın.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Buraya doğru dönelim mi? Bakalım anne nerede, gel. Anne yok burada da. Oo, gördüm anneyi. Gel. Buradan gidelim. Çok ileride. Orada. He?
Burası boş değil mi?
Evet. Dur ben geçeyim. Gel.
Gel anne burada anne. Dur bakalım. Anne nerede? Anne nerede?
Anne buradayım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitti.
Bitti mi?
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Evet Defne, anlat bakalım biraz.
Bak burada evimizde damdan bakmıştık ya, kar yağıyordu.
Hı hı.
Dışarı çıktık.
Çok güzel kar yağıyor değil mi?
Arabam beyaz oldu. Sonra kar topu oynayacağız.
Evet, Defne kar topu oynamaya çıkacak tutarsa.
Bakalım.
Gösterelim mi? Oho, lapa lapa kar yağıyor. Gelsen de böyle azıcık.
Hadi bir yerde gidelim, orada da çok kar yağıyordu.
Oraya gitmeyelim. Çok soğuk. Gel. Ben seni böyle çekiyorum.
Kar yağıyor.
Çok güzel yağıyor kar. Sen kar seviyor musun karda oynamayı?
Evet.
Aa, tamam hadi. Gel bakalım.